Merhaba arkadaşlar. on iki tane dikdörtgenden bir kare elde edilmiş. Yani, yani arkadaşlar dört tane A üç tane B'ye eşittir. Dolayısıyla A yerine üç K, B yerine dört K'yı alabiliriz arkadaşlar. Böyle bir yazılışta üç ve dört aralarında asal olduğuna göre A ile B'nin E B O B'u K sayısına, ekoku ise arkadaşlar üç kere dört on iki çarpı K sayısına eşittir. Soruya baktığımızda E B O B'u ile ekokunun çarpımı yüz sekiz, yani K ile arkadaşlar on iki K'nın çarpımı yüz sekize eşittir. Dolayısıyla on iki çarpı K'nın karesi yüz sekiz olduğuna göre K'nın karesi dokuza eşit. K ise kaç olur arkadaşlar? üç bulunur. Neyi sormuş? Dikdörtgenlerden her birinin çevresi. Arkadaşlar çevre eşittir iki çarpı eniyle boyunun toplamı, yani A artı B iki çarpı A artı B arkadaşlar üç K artı dört K, yani iki kere yedi on dört K arkadaşlar. K'yı üç bulmuştuk. on dört çarpı üç cevabımız on dört çarpı üç kırk iki olacak arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.